Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Lan yak. Nereye koyayım ben bunu? Şu masayı çıkarayım mı oradan?
Ne istiyorsan. Şu masayı ne lan? Yanına koysana dolabın.
Yok. Kapıyı kapatır. Kapıyı kapatırız. Olmaz.
Şuradaki sehpayı yık, sehpanın oraya koy.
Sehpayı yıkarsam işte şey de yıkılır. Televizyon da yıkılır.
Yok yok, televizyon sehpası değil lan, küçük sehpa var ya köşede.
Olm O siktir et orayı.
Olmaz mı? Burada.
Orayı siktir et, takılırız. Bu tarafı içeri koydum.
Gençlik.
Aa siktir, keşke koymasaymışım.
Al al şunu da bir yere koy gel.
<chuckles> Neyse şimdilik kullanın. Arkasında bir şey yok zaten. Kullanabiliyor musun arkasındakini?
Olmaz.
Al şunu da bir yere koy ha.
Sigara isteyen kimdi?
Ne o?
Al bunu.
At bakayım yere. Hani? Yere at oğlum.
Burada attı.
Oğlum.
Bahadır, place yapmayacaksın. Çantanda duruyor o item. O item'i yere atar mısın?
Neyi yerde duruyor?
Al işte.
Yerde ya lan. Şu ne?
Oo, place'ledi adam. Bir de bana diyor ki dur al.
Oğlum place'ler ya, yerleştir yapmayacaksın.
Neyi presi?
Kurban olduğum yere atacaksın.
Bahadır'ım.
Ha.
Aldığın şeyler, pick up yaptığın şeyler envanterine item olarak düşüyor.
Biliyorum yavrum. Ben de yere koydum.
Niye yere niye
Ağırlık yapıyor diye. Ne fark eder ki yere koyunca bir şey mi oluyor?
Ya kanka ya biz alamazsak?
alamıyorsun? Şansın düşüyor. Şansın düşüyor.
Şansı yok.
Var. Kırılıyor amına koyayım.
Dur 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 dur.
Nesine giriyorsun yok.
Ya dur dur.
Al işte bak sıkıyorlar. Gördün mü? Yalan söylüyorsun dediler Bahadır.
La oğlum Sebil'i nereye götürüyorsun?
Bunu koyamıyorum bu arada.
Nasıl koyamıyorum?
Koyamıyorum.
Kanka gel şu içeriye koysana, içeri gel, dışarıda ne bakıyorsunuz?
Hayır hayır hayır. Hayır. Al. At bana trader'ı. Trade at bana.
Al şunu al. Al yerden al. Sök al.
Benim alma yeteneğim yok abi.
Yeteneği istemiyor. Hiçbir şey istemiyor.
Alamıyoruz oğlum. Pick up alamıyoruz.
Biz alamıyoruz.
Alet yok.
Yok ki mesela.
Ağırlık. Bak direkt alet yok.
Oğlum sağ tuş yapıyorsun.
Kanka sağ tıklıyorum.
Bak.
Yavrum sağa tıklamayacaksın. Yanında bak sandık var. Görüyor musun? Dolap var. Dolaba tıklıyorsun.
Al alla al diyorsun. Heh.
Ala tıklıyorsun. Zemine tıklıyorsun. Alıyor.
Alkış.
Öyle desene oğlum. Allah aldım desene.
Ben demin almaya çalıştım.
Sorsana o zaman.
Ben almaya çalıştım. Bana aldırmadı biliyor musun?
Kızmadan önce bir sor.
Bir dakika.
Bakayım.
Nasıl değiştiriyor lan bunun yönünü?
Bekleyin ben televizyonu alıp geliyorum abi.
Bu arada bu yöntemle bir şeyin üstüne getirdiğinizde fareyi zemine kadar sökebiliyorsunuz ve üstünde yazıyor. Almak için ne istiyor ve ne şart deniyor. Ve söküp bakabilirsiniz.
Tamam işte ben televizyonu aldım bu arada.
Depolama alanına kadar.
Çok saçma. Dolapları niye alamıyorum lan o zaman? Dolaplar kırılıyor.
Kanka Sebil'i döndüremiyorum.
Şansım var.
Sebep.
Sebeli dönmüyor sebep.
Bak şimdi Bahadır alıyorum dolabı. Hazır ol. Kırılırsa sende.
O işte şansın var onun. Üstüne yazıyordur onun şansı.
Aynen kırıldı bu arada.
Kırdı. Onun şansı var işte. Bazı şeylerin şansı var.
Ha dönderdim şimdi. Okey.
Sikiyim öyle işi ya.
Bazılarının yok.
Şu koltukları alayım bu arada ya. Harbiden. Mabik doğru diyor. Bu odayı açmak lazım.
O koltukları bence kırma. Büyük koltuğu özellikle hiç kırma.
Yok. Büyük koltuk kalsın, iki küçükleri alacağım.
Ha, küçükleri al.
Bu haritaların hepsi okundu mu arkadaşlar?
Dolap yer yok.
Herkes tarafından.
Ben okudum. Ben okudum.
Ben okumadım. Okudum. Bir şey olmuyor sen o taraflara gidene kadar. Oho.
Heh, oraya koyabiliyor musun abi dolabı? Şey koyamıyorum.
Kırdım demin dolabı. <chuckles>
Almak yerine kırdım. Okey.
Vallahi.
Dert değil o zaman. Ben şöyle yan evden o zaman eşya söküp getireyim.
Oyun ne yaptı ya?
Al. Çekiç. Çekiçin varsa şu evdeki dolapları söksene. Ya da ben çekiç mi alsam evden?
Kanka her dolabı sökemiyoruz işte onu diyorum.
Yo, ben sökebiliyorum. Şu an.
Hayda.
Sökebiliyorum. Allah sökebiliyorum. Allah.
Sökülen sök.
Çekiç. Çekiç. Çekiç.
Jeneratör buldum.
Bak.
Getirebiliyorsan al getir.
Yavrum sen sök yapıyorsun. Allah sökebiliyorsun hepsini.
Hayır pick-up'la alabiliyorsun hepsini onu biliyorum. Alırken kırabiliyorsun.
Bak bir sök var, al var.
Tamam.
Yerleştir bir de döndür var. Döndür değil.
Çekiç nerede la? Bir durun.
Al kırdım. Pick-up pick-up'la kırdım abi bir tanesini.
Yok şans var da yine sökme şansı var. Ha, ama şu bak. Marangozluk yeteneğin 2'nin altındaysa alabiliyorsun diyor. Ama diyor %67 şansla.
Bahçe testeresiyle normal testere lazım mı?
Lazım.
Lazım lazım. Onlar lazım.
İkisi de lazım.
Onların kondisyonları var kanka. Onları şey yapmak zorundasın.
Özellik lazım.
Çivi lazım mı?
O da lazım.
Var ama lazım yani hani. Çünkü onları tamir edecek şeyimiz yok şu an. Getir malzeme.
Sinek de yok. Sadece
Kitaplığı söküp geliyorum ben. Köşeye. Aa, almışsın sen.
Almadım, kırılıyor pick-up'lanırken.
Tıkla, al. Bak izle. Çekil.
Al.
Yontmuş taş avcı, sökme şansı 75. Avcı bıçağı, makas istiyor bu.
Chance to break o kanka. Alma şansı değil o.
Öyle mi?
Bak bu da chance to break, bende 52 bunlar mesela, anladın mı?
Anladım, ben de 70 daha şey.
Sende daha zor. Burada o yüzden dedim burada yok. Kırdım bir tanesi boşu boşuna, o ayrı bir durum da.
Ben bir gideyim geleyim.
Dedim %72 ile alır mıyım?
Nereye?
Yok gerçekten yani. Bak mutfağa gideceğim geleceğim.
Gel in real life.
Unreal Life?
In real life.
Unreal Life. <chuckles>
Hamam böceği yesem ne olur lan demiş.
Hiçbir şey olmuyor bu arada belli bir ihtimalle de. Bazen de böyle hasta yapıyor o kadar.
Yukarımız koskocaman bir boş arazi ve tarla. Yan tarafta ben...
Ben niye buradan girdim ki amına koyayım ya? Of.
Kendini yoruyor. Kendini yoruyor.
Vallahi o tarafa çıkacağım diye. Götümü
Ben buradaki depolara girmeye çalışacağım işte. Başarabilirsem.
Ne deposu la?
Pencereyi aç. Oh, oha.
Ha buraya mı diyorsun? Kanka orası restoran. Ben girdim oraya.
Burası restoran da. Şu yan tarafta bir bok var, ona gireceğim işte.
He. Biliyorum da o tarafa geçemiyorsun.
Pencere var oğlum, belki orada vardır. Yok mu?
Hı.
Yes.
Biz buraya geldik. Burada kitaplar var. Alsana bunları ya.
Kardeşim. Geliyor işte. Sabret. Yavaş.
Bu tarafta bir tane kapısı var. Ama kapı açılmıyor. Aa bir tane daha kitaplık. Şu kitaplığı alalım.
Araba maraba yok mu lan burada? Bu nasıl hamburgerci oğlum? İnsan arabasını çeker. Burası nereye bağlanıyor lan?
Aldım. Geliyorum.
Askeriyeye mi bağlanıyor bu hamburgerci direkt?
Yok hemen değil. Aşağı doğru gidince bağlanıyor.
Merhaba zombi.
Ananı... Orası binanın duvarı değilmiş lan. Görmeyin beni. Ağaçların arasında. Evet. Kanlı kot kıyafet. Bu yüzük. Yok yok. Devam. Direkt. Aa, bu arada evi artık şey yapabiliyoruz. Sahiplenebiliyoruz.
Sen sahiplendin mi?
Yok.
Bahadır bir çıksana.
Evde başkası var diye sahiplendirmiyor, evet. Biliyorum.
Aynen.
Sanırım burada bir medikal ortam buldum. Vallahi medikal ortam buldum abi.
Aha.
Hastane buldum.
Hey.
Götümüzün dibinde askeri hastane.
Dişçi buldun. Vay amına koyayım.
Dişçi. Kalp malp da var ama.
O anatomi anlatıyordur.
Abi. Kapının kilidini bulmamız lazım, anahtarını. Oha, zombiler var burada baya. Gelmeye niyetleniyorlar yanıma.
Ay benim lavaboya gitmem lazım. Dur bakayım.
Alttaki zombi içeri camı.
Abi Carpentry Vol 4 yok ya. Çok sinirim bozuldu.
Evet. Sen daha sebil buldum. Alabilirim. Bura bir diş hekimliği gibi bir yer askerinin içinde.
Ya niye panikliyorsun gerizekalı? Bu zombinin burada olduğu belli. Aç. Açılmıyor. İlla o zombi oraya kıracak herhalde. Su iç.
Ya ama.
Ne oldu lan?
Telefon çaldı. O sırada da evin önünde zombi varmış.
Hangi evin?
Bizim evin.
Yo, imkanı yok.
Isırıldım abi. Gene öldüm.
Hayır. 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 Sen aslında yoksun.
Evin önünde öldüm, haberiniz olsun.
Abi. Ölüme meydan okuyorum. Her yeri kan yaptım. Amına koyayım öldürene kadar. Güç kalmadı. Kalp krizinden kepeceğim ya. Of. Ölsem daha iyiydi ya. Ölsem daha iyiydi. Evi sahiplendin mi hocam? Mücahit. Müco. Aa, Müco. Yayından düştüm mü lan? Burada mı değilim lan yok? Oo, sesim duyan var mı lan? Bir konuşsun bari.
Geliyor geliyor.
Ha. Düştüm zannettim oğlum bir anda. Nasıl ısırıldın lan bir anda?
Ya telefon çaldı. Telefona bakayım derken
Oyun oynarken.
ya iş yerinden aradılar. Bakmak zorundaydım.
Onu da açamadım, kapandı.
O da olmadı diyorsun yani.
O da olmadı.
Evin önüne zombi nasıl geldi? Kapının önünde niye jeneratör falan var abi?
Evini
Kimse niye bir iş yapmıyor?
ben attım onu da, ölecektim.
Tam ölün nerede senin şimdi?
Orada. Yatıyorum yerde.
Ben bu cesedi taşıyorum. Alacağın var mı içinde bilmiyorum. Mezarlığın dibine taşıyacağım, oradan alırsın. Tamam.
Hı hı.
Mücahit evi alabildim onu da bilmiyorum. Grubun bir evi var mı artık? Tamam. Bırakıyorum. Kol, pantolon, kemer. Şey. Ben bir daha obez olmuyorum. Eşyalarımı koyup ölmek istiyorum. Hepsini at. At hepsini. Tüm kıyafetlerimi çıkarttım ha. Abi cıvıl cıvıl ölmeye gidiyorum ben. <coughs> Yo. Deride sıyrık. Kan kaybı. Deride sıyrık. Kan kaybı. E ben bu okuduğum haritalardan mı boka gidecek şimdi ben ölünce? Onlar kalıyordu diye hatırlıyorum.
Haritalar kalıyor canım.
Oğlum ağaçların arasından çıplak çıplak donumla yürüyorum. Çıpıldak hem de. Ölmüyorum abi. Niye böyle bir şansı ya? Ölmemek gibi bir şey yaşıyorum. Ağaçların arasından geçiyorum, kuru ağaçların. Bir tane dal çarpmaz mı ya insana? Bir tane dal kesmez mi? Bir tane. Ayağıma sadece bir şey battı. Lan bari zombiye denk geleydim.
Çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum da. <laughs> Lan bari bir yerim kesilsin. Pişmanım diye çıkamıyorum da. <laughs> Ya lanet olsun. Zombi dünyasının sapı gibiyim. Başıma da iş gelmiyor. Buraya da tırmanılmıyor herhalde. Şuraya denesem tırmanmayı. Olabildiğince ağaçlara sürtünerek gidiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın da. Buraya da tırmanılmıyor. Ancak tekliyorum. Yok hocam yok. Bize ölemezsin. Ya herkes zombi görüp ısırılıp ölüyor. Ben ise görüyorum, öldürüyorum, geçiyorum. Bu nedir ya? Çıplak çıplak askeriyede geziyorum abi. Öldürün beni. Zombiler. Mesela şuradan tırmanmaya çalışsam. Ha, aklı başında bir insan olduğum için mi tırmandırdım? Dikeni tellerin üzerinden tırmanmaya çalışıyorum. Oyun diyor ki mal mısın herhalde. Hocam bir zombi ya. Çok bir şey istemedim. Bir zombi.
Ne oldu lan? Dayak mı yedin?
Ölmek istiyorum. Ölemiyorum ya. <laughs> Deminden beri çıplak çıplak geziyorum ha. Isır beni karşım ya. Hayır, savaşmadan ölmem hocam. Isıracaksın beni. Öl. Yere düştü ya. Çıplak çıplak zombi öldürüyorum ya. Sıfır endiriyorsun. Kalk da ısır beni, hadi gel. Şuraya oturacağım ha. Al yere oturacağım, öldür. Ye beni aç. Gel. Orada mıyım lan, ben yerdeyim. Naz yapıyorsun mu? Ne naz? Kardeşim sakallı çıplak donlu bir zombi gelirse o benim. Lan yürü git. Zombi gibi sıfatını severim.
Abo.
Ne?
Ben bu kitabı bitirene kadar artı eksi bir boss diyemeyeceğim değil mi? Full.
Bravo, kitap bitmiyor. Kitap bitmiyor. Bak ben kitap okumayı bittim.
Ben araba tamircisi alayım mı arkadaşlar ya? Diyormuşum.
Bitmedi.
Bir daha mı başlıyor?
Ya. Obezi kaldır ya, yeter artık. Ne obezmiş. Obez yerine başka bir kötülük alalım ya.
Yani dedim ama ben sana başta.
Obez çirkin.
Derisi narin mi alsam? 7 puan ihtiyacım var.
Hiç şey yapmayacaksa çok susayan al. Bak çok susayan al.
Çok susayan.
Yavaş yavaş iyileşen al.
Yavaş iyileşen mi?
Aynen.
Abi çok al yanında su taşı olay bitiyor.
Onun yerine agorafobik alabilirim.
Marangozluk birinde var mı şu anda?
Bende var kanka 3 level.
Ha, tamam 3 level varsa şu çöp poşetlerinden bir şey yapar mısın?
4'e kasmayı.
Şimdi 4'e de
Ne yapmayı istiyorsun?
dirençli
Su, şey, yağmur şeyi.
değil, beyzbol oyuncusu.
İnşa et diyeceğim. Oradan
Bahçıvan alıyorum arkadaşlar. Kimse de yok herhalde çiftçilik.
şey inşaattan, ahşaptan, mobilya, mobilyadan yağmur depolama poşeti.
Rain Catcher.
Çünkü ondan yap, su dolsun, su kesildiği zaman kalmıyor.
Rain Collector Barrel istiyorsun değil mi sen?
Aha.
4 level istiyor abi bunlar.
Bir 3 isteyeni var bir tane de.
O zaman ne oldu abi?
Hayır lan.
Eli çabuk, kedi gözlü, fark edilmeyen koşu, jimnastikçi, hırsız
2 tane var. Biri 6 istiyor, biri 3 istiyor.
Hayır oğlum.
olduk.
Biri 4 bak bende yazıyor. Carpentry 3'te 4. Diğeri 3'te 7.
Eksi 2 güç veriyor.
Tamam doğru.
Sen hangisine bakıyorsun?
Çelimsizi kaldırıp
Üsttekine 4'müş tam. 4'müş tam.
4'e kasmaya çalışıyorum 2 gündür.
Oğlum.
şöyle yaparız.
Götüm düştü ya. Götüm düştü.
Bayağı iyi olduk. Atiklik, fitness, şu, koşuculuk, zariflik. Aslında jimnastiği kaldırıp 5
Ya, yapayım.
araba meraklısını alabilirim. Araba meraklısı tamircilik verir bana. İyi olur. Doğru muyum?
Doğru.
Hı hı.
Maintenance arttırıyor bir de o. Çok güzel olur.
Outfit olarak da şöyle driver alırım.
Ben ikinciyi anca kastım. Ama açılmadı daha.
Bir tane şeyimiz vardı.
Neyse kalk.
Şapka diyeyim. Kalemin böyle. Bel çantası.
Kanka bu eşyaları içeri içeri. Kanka dışarıda bırakma bak çürüyecekler.
Zombi hasar. Yelek. Çamaşırı. Göbek deliği. Şöyle bir tane. Sakal tipi.
Bu başlangıç eşyası nereden seçiyorduk? Onu kapattık değil mi? Oh. Sırtım sağlam ağrımış ya. Bak. Sana bir şey söyleyeyim. O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz, ediyoruz. Hemen bak şu aşağıda bir tane video var. Onu gidiyorsun bir beğeniyorsun. Na şu köşede Mahmudiye var, görüyorsun. Benim küpedim. Onun üzerinde bir tane fotoğrafım var. Bak şöyle duruyorum ve böyle böyle duruyorum herhalde. O fotoğrafa gidiyorsun, tamam mı? Sonra o fotoğrafa tıkladıktan sonra hop bir kendine geliyorsun, abone oluyorsun. Aşağıdan da abone oluyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun. Gidiyorsun aşağıdaki videoyu izliyorsun. Bir şeyler yapın artık. Önemli bizim için.